Uğur Mumcu'nun katledilmesi bir dizi suikastin halkasıydı. doksanlı yıllar Muammer Aksoy, Bahriye Üçok, Turan Dursun ve Uğur Mumcu cinayetlerine sahne oldu. Arkasında Süper NATO'nun olduğu eylemler bununla son bulmadı. Ardından Ahmet Taner Kışlalı, Eşref Bitlis, Gaffar Okkan ve diğer cinayetler geldi. Amerikan Gladyosu doksanlardan itibaren Türkiye'ye kriz yerlerine müdahale misyonu yüklemek istiyordu. Kriz bölgeleri de Orta Doğu, Balkanlar ve Kafkaslar'dı. Türk ordusu bin dokuz yüz doksan üç doksan dörtten sonra bu görev tanımını değiştirdi. Genelkurmay, Amerika'nın kukla devlet üzerinden yönettiği tehdide karşı önlem geliştiriyor ve P K K terörüyle savaşmayı esas alıyordu. Bu yaşananlar Amerika'nın bölgedeki planlarını bozuyordu. Süreci tersine çevirmek isteyen Amerikan Gladyosu çok sayıda cinayet ve tertiple Türkiye'yi hizaya getirmeye çalıştı. Bu planların karşısında duran Atatürkçü aydınları tek tek katletti. Uğur Mumcu ölümünden on yedi gün önce kaleme aldığı Mossad ve Barzani başlıklı yazısında Barzani ailesiyle İsrail Devleti arasında bulunan çok ilginç bir bağlantıyı açığa çıkarmıştı. Mumcu aynı zamanda P K K'nın MİT tarafından kurulması ve kullanılması sürecini araştırıyordu. sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihli Ultimatom başlıklı yazısında şöyle demişti. Kürt milliyetçileri ile istihbarat örgütleri arasındaki ilişkilere ışık tutacak çok ilginç belgeler açıklayacağım. Mumcu bu belgeleri açıklayamadı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde otomobiline konulan bombanın patlaması sonucu hayatını kaybetti.